Ee, Asya Şahin, ama akrabalığımız yok. Ee, e, makyajımı Müberya Sağlam yaptı. Saçlarımı da Serhan yaptı. Ee, yine hepsi sanatlarla konuşturdular. Ee, mücevherleri de geceye işte özel. Ee, öyle yani.
Onun dışında siz nasılsınız, neler yapıyorsunuz?
İyiyim işte, gördüğünüz gibi koşturuyorum işte. Ee, İspanya işte vardı biliyorsunuz, defile, çekimler. Ee, onun dışında önümüzde birkaç yurt dışı daha var şimdi, hatta belki belki de kesin <laughs> Cuma günü ben şey karıştırdım şimdi. Cuma günü bir e, seyahatim var. E, sonra belki oradan Meksika'ya bir başka çekime gitme ihtimalim var. Bakalım yetiştirebilirsem, çok üst üste geliyor tarihleri çünkü. Öyle, daha ne yapayım ki?
Pro programın beş yüzüncü bölümü de e, geldi aslında.
Evet, yayınlandı.
Onu soralım size. Evet.
Ee, yayınlandı. Ee, ya dün beş yüzüncü bir, e, geçtiğimiz hafta beş yüzüncü bölümüydü. Evet.
beş yüz bölümdür program.
Evet. Aslında dokuz yüzüncü bölümümüz. Şöyle, biz biliyorsunuz hani ilk başladığımızda Melek programıyla başladık ya. Orada da bir dört yüz bölümümüz var. Şöyle bir arşive dalıp baktığımızda dedik ki dokuz yüz bölüm mü? Ee, evet yani ve e, sonuçta yani kırk beş dakika içinde hani iki konu işlemiyoruz biliyorsunuz.
Evet.
Birçok konu işliyoruz. Ee, programa gerçekten ayrı bir yedi yirmi dört vakit harcıyoruz yani gerçekten. Hani e, çok emek sarf ediyoruz. E, biliyorsunuz sizler de öylesiniz sonuçta. Ee, bir de onun dışında hani kendi işte defillerim, seyahatlerim, çekimlerim falan filan. Ee, ama güzel oldu yani beş yüzüncü hani bir best of yaptık. Seyirci çok sevdi, beğendi. Hatta bunu sık sık yapın diye yorumlar aldık. Ee, bakalım.
Güzelliğimin sırrı İpek Yastık diye de bir açıklama yaptınız aslında. Bu da çok merak edildi sevenleriniz tarafından.
Ay dün, dün, dün bayağı bir evet o şey oldu ya. Ee, hatta kendi arkadaşlarım bile aradı. Ben de hatta şöyle bir story attım. Bursa yardım et diye. <laughs> Ee, ya şöyle, e, <clears throat> pardon.
<laughs>
Şimdi hani yüzüm uyurken kadınlar bunu bilir, hani işte yüzümüzde kırılmalar oluyor. Hani uyanıyoruz sabah işte yastık izleri falan filan. Onlar daha sonra ileride işte böyle e, derin kırılmalara yol açıyor. Ee, onu e, engellemek için hem böyle işte çukurlara olan yüzümün işte yapısına göre bir yastık var, üstünde de ipek kılıfı var. Aslında bu benim söylediğim bir şey değil, bu bilime dayalı bir şey. Ee, <coughs> pardon. <coughs> Orada bir su verir misin? <coughs> Pardon.
Estağfurullah.
Ee, aslında bu bilimsel olarak şöyle kanıtlanmış. Ee, orta, e, pardon, Uzak Doğu'da e, ipek fabrikalarında uzun süre çalışan herkes işte yirmi yirmi beş yıl e, ellerinde hiç kırışıklık görmemişler ipekle çalıştıkları için. Dolayısıyla da işte hem yüzü e, koruyor hem saçları koruyor. Çünkü saçlarımız uyurken de kırılıyor malum. E, o yüzden de, ay çok pardon, bir herhalde toz kaçtı.
Estağfurullah.
Bu da oluyor. <laughs> E, dolayısıyla da e, aslında biz daha önce bunu programda seyircilerimize önermiştik, söylemiştik. Yani dünyanın en pahalı kremini alsanız bile e, buna yatırım yapmanızla aslında e, çok daha etkili değil yani. E, bir ipek nevresime yatırım yaparsanız dünyanın en pahalı kremini almanızdan çok daha etkili değil. E, o yüzden de e, böyle bir şeye yatırım yapsınlar. E, ömür boyu kullanabilirler yani.
Siz peki böyle bir girişimde bulunmayı düşünür müydünüz?
Vallahi evet.
Tülin Şahin yastıkları diye yastık görür müyüz acaba ilerleyen yıllarda?
Vallahi <laughs> çok ilginç. Yani hani bazen böyle organik gelişir ya her şey. Dün gerçekten böyle organik gelişti ve gerçekten Bursa'da e, çok be, işlerini beğendiğim e, üreticilerle konuştum hakikaten. Yani
Tülin Şahin yastıklarını göreceğiz o zaman yakın zamanda.
<laughs> ya, ya hiç aklıma gelmezdi ama doğal gelişti. Çünkü kendi arkadaşlarım bile aradılar. Nasıl bir yastık bu? <laughs> Nasıl bir ipek bu? Şimdi ipek deyip de geçmemek lazım. Çünkü onların gramajları var, işte örmesi, sıkılığı, e, o kadar önemli ki o detaylar. Hani kalın ipek var, ince ipek var falan filan. Allah'ım yarabbim. E, o yüzden dün evet Bursa'yla bir görüştüm bayağı bir yani. Olabilir yani. Organik gelişti, ne yapayım yani.
Bu tarz başka tavsiyeleriniz var mı peki? Genç tutmak için insanları.
Ya genç kelimesi bence e, doğru değil. E, çünkü hiçbirimiz gençlik pınarını keşfetmedik. O yöne de orada gitmiyoruz. Artık hani dünya elliyi altmışı bile artık genç görüyor. Bence işte hani iyi yaşam, yaşının iyi olması, yaşının iyisi olmak bence önemli. E, çünkü hiçbirimiz geriye gitmiyoruz ve hiç kimse de gençlik pınarını keşfetmedi, öyle değil mi? Dolayısıyla da e, hani böyle e, yaş, yaşını kabul ederek, yaşının iyisi e, olmaya çalışarak yaşamak. E, bunun için en başta hani işte spor yapmak, e, iyi beslenmek. Yani ama abartı derecede e, böyle takıntılı derecede sağlıklı beslenmekten bahsetmiyorum. E, her şeyi yemek ama dengeli. Ben mesela öyle besleniyorum ve herkes şaşırıyor. Yani mesela işte pasta yiyorum. Aman Allah'ım sen pasta yiyor musun diyorlar. Hem de inanılmaz çok tatlı yiyorum ben. Yani benim çantamı açıp görseniz, hani dün hatta aynı röportajın içinde o da vardı. Yani işte çikolata kaplı kestane şekeri, ay ne Bursa'yı çok aldık bugün. <laughs> Ee, işte çikolata, ee, ne, yani bazen ruj olmuyor, tatlı oluyor falan. O kadar tatlı düşkünüyüm. Ee, hayat bir denge yani. Hani yiyecek içecekli de e, böyle davrandığınız zaman çok kasmaya gerek yok. Ama buradaki anahtar kelime nedir? Yediğinizden daha fazla yapmak. Ben çok hareketli bir yapım, yapım var. Benim, biliyorsunuz çekimlerde de sürekli hep ayaklarda, ayaktayız. Sürekli bütün gün koşturuyoruz falan.
Dolayısıyla da e, bence hani iyi yaşamın sırrı e, yaşının iyi olması, yaşının iyisi olmak bence bu. Yorgunluktan bir şey yapamıyorum artık.
Çok tutmayalım o zaman sizi.
<laughs> Yok yok ondan demedim, bir şey yapamadım. Bence sanki bu. Yani kimse de tam olarak da formülü de yok bence. Değil mi? Kimse e, yani çünkü ben hatta dediğim şöyle bir şey var benim. Yani dün hani bütün hep bütün kremlerin çaresi olsaydı dünyanın en zengin kadını da kırışıklık olmazdı, selülit olmazdı, değil mi? Öyle değil mi? Hani tabii ki işe yarıyorlar ama hepsi bir aslında bir zincir, bir halka. Hepsini birlikte harmanlayarak e, yapmak lazım ve en önemlisi bir, bir başkalarıyla kendini yarıştırmamak. Bence en önemlisi bu. E, kendinizi çok fazla başkalarıyla kıyasladığınız zaman bence asıl orada çökmeye başlıyorsunuz. E,
Kıyaslamalardan uzak kalmak.
kesinlikle ben hayatım boyunca, ya düşünsenize yani bir kuliste hani e, dünyanın en güzel meslektaşlarım var yani. Hem gerek Türkiye'de olsun gerekse yurt dışında olsun. İnsan o zaman harakiri falan yapması lazım. Yani şimdi o aslında iki farklı kutu gibi bakıyorum ben ona. Biri çok karanlık bir kutu, biri çok aydınlık bir kutu. Hatta o aydınlık olan kutu bile değil. Ya o meslektaşlarınızı sürekli kıskanacaksınız ve karanlık, toksik bir kutuya kendinizi hapsedeceksiniz. Ya da e, diyeceksiniz ki e, bu kutuda, aydınlık olan kutuda, ya ben ne şanslıyım ki, ne kadar güzel bir kariyer elde etmişim, başarmışım ki bu çok değerli.